Alanyaspor, Süper Lig'in on üçüncü haftasında deplasmanda karşılaştığı Denizlispor'a bir ila sıfır mağlup oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Alanyaspor teknik sorumlusu Semih Tokatlı maça iyi hazırlandıklarını ancak ilk golü ilk yarıda kendilerinin yediğini belirtti.
Evet, iyi hazırlandığımız bir maçtı. Özellikle galibiyeti fazla arzuluyorduk. Onun için de çalışmalarımızı yaptık. Rakibin kapanacağını biliyorduk. Neticede de ilk yarıda gelen ilk top bizim kalemize gol oldu. Ondan sonra topa sahip olduk. Fazla sahip olduk. Ama pozisyon üretmede, şut atmada biraz eksikliğimiz olduğunu düşünüyoruz. Golün eksikliği dışında da kazanma arzusu, coşkusu bizim oyunumuzu sahaya yansıttı. İnşallah bunun telafisini ilk maçta yapacağız. Yani şimdi bugüne bakarsanız motivasyon düşüklüğü sondan başlayayım. yüzde seksene yüzde yirmi top oynama oranı var. altı yüz elli pasa yüz elli üç, yüz elli üç pas oranı var rakibimizin. Onda coşkuda veya küçümsemede bir şey yaşamadık. Ama sadece gol üretemedik. Bir tek sebebi bu. Tabii ki bazı maçlarda maalesef ne yaparsanız yapın olmuyor. Bir tane gelen top sizin kalenize gol oluyor. Onun için önümüzdeki maçlarda bunun çalışmaları mutlaka olacaktır. Biz bunun altından kalkabilecek iyi bir takımız. Kendimize ve oyuncularımıza güveniyoruz.
Denizlispor'un yeni teknik direktörü Yalçın Koşukavak, çıktığı ilk maçta üç puan almayı başardı. Alanyaspor galibiyetinin ardından açıklamalarda bulunan Koşukavak, oyuncularına teşekkür ederek, düşündüğüm senaryoyu sahaya yansıttılar dedi.
Oyuncularımı tebrik ederim. Bana üç gün kısa bir sürede çok inandılar ve e, düşündüğüm senaryoyu sahaya getirdiler. Alanya zor bir rakipti. Üç günde e, böyle bir karakterli oyun koyduklarından dolayı teşekkür ederim. İnşallah ilerleyen haftalarda devam eder. Tabii zor bir şey. Üç günde Alanya gibi bir rakibi organize olmak kolay bir şey değil. Alanya oyuncuları oynadıkları oyuna inanmış ve e, birçok takım onlara çözüm üretememiş. Sadece üçüncü mağlubiyetini aldılar herhalde deplasmanda, öyle mi hatırlıyorum? Tabii ben Denizlispor'da ne yaptım? Ee, mevcut şartlara göre bir oyun planı çıkarmam gerekiyordu. Oyuncularla üç gün içinde onlar da sağ olsun çok özveride bulundular. Çok teorik ve vaktimiz yettiğince sahada pratik çalışıp Alanya'yı, onlar çünkü oyunun e, topa sahip olan tarafını tercih ediyorlar. E biz e, o topa sahip olarak oynayacak bir vaktimiz yoktu. Daha pragmatik yaklaşmamız lazımdı ve kazanmamız lazımdı. Çünkü e, bundan herhalde üç saat önce Denizlispor'un altı puanı vardı. Ve üç gün önce gelmişsiniz. Oraya bir akıl getirmeniz gerekiyor. Oyuncuları inandırmanız gerekiyor. E, onu başardık. Böyle daha akılcı bir oyun seçmemiz gerekiyordu.